Anne! Anne! Anne!
Anne!
Anne!
Anne!
Anne!
Anne! Anne! Anne!
Aa, anne! Ne oldu Ömer'im? Ne oldu?
Bisikletten düştüm.
Ah, kuzum benim. Ah, canın acıdı mı çok? Kanadı mı çok ha?
Bilmem, bakmadım ki. Hemen senin yanına koştum. Sen bak, kanamış mı çok?
Ha dur bakalım. Aa, yo hiç kanamamış. Ah kuzum benim, güzel oğluşum. Oy oy oy. Oh.
Geçti gibi şimdi.
Ben sarıldım diye mi geçti?
Evet.
<laughs> Ömer'im, ömrüm yettiğince hep saracağım seni ben güzel oğlum. Bütün kötülüklerden koruyacağım. Korkma sen.
Hmm, peki yine bisiklete bineyim mi?
Aa, tabii ki bineceğim. Yine düşeceğim. Yine canın acıyacak. Yine bana geleceksin annem. Ben seni hep iyileştireceğim. Oh kuzum benim. Oy canım.
Anne! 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 Canım çok yanıyor anne. Çok acıyor anne. Baba. Yalan söylüyorlar değil mi baba? Yalan de baba bana ne olur baba. Yalan değil mi baba? Değil mi baba? Değil mi anne? Benim anam babam sizsiniz. Ben senin aslanım değil mi baba? Ben senin aslanım.
Düştü mü ateşi?
Az biraz daha iyi. Sayıklamıyor artık. Uyuyup uyanıyor.
Aslan oğlum benim, güçlüdür o. Sabah bir şeyciği kalmaz. Hatice'm, hadi sen git yat biraz, ben bekleyeyim.
Yok, uyuyamam ki Veli. Kuzum burada yanarken ben nasıl gidip uyuyayım?
Hadi bak sabah ezanı okunacak birazdan. Dokuza kadar uyu açık.
E sen sabah işe gitmeyeceksin mi?
Ya sabah ararım usta başına izin alırım. Ömer iyileşsin öyle giderim.
İyiyim ben.
Ay şükürler olsun Allah'ıma.
Oğlum iyi misin?
İyiyim baba.
Ay Allah dualarımı kabul etti, şükürler olsun. Ay nihayet gözünü açtı oğlum.
Ah Babacığım be, sen nerede üşüttün böyle babacığım ya? Ha? Nasıl çarpıldın be oğlum?
Bana aslansın deyince gaza geldim ben. Çocuklarla yağmurda top oynadık baba.
Olsun. İyileştin ya, şükürler olsun.
Ee, demek ki neymiş? Ne öğrendik biz buradan?
Ben aslan değilmişim.
Yok ya, olur mu öyle şey? Şunu öğrendik. Aslanlar da üşürmüş. Yok öyle hemen vazgeçmek. Sen benim son nefesime kadar aslan parçam olarak kalacaksın. Annenin de kuzusu. Kuzu.
Ay kuzum benim. Ay şükürler olsun iyileştin.
Aslan babam. Mis kokulum. Ben, ben, ben buna nasıl dayanacağım? Ben kimim? Neyim ben neyim? Anne. Anne.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.